Minişler Yemek Kitabım. Merhaba arkadaşlar. Bugün Yemek Kitabım programına yeni başlıyoruz. Evet, lafı uzatmadan hemen yarışmacılarımızı tanıyalım. Ben Koro Solist, Mini İstanbul'dan katılıyorum. Laf kalabalığından hiç hoşlanmam. Yarışmaya katılma sebebim yemek yapma becerimi geliştirmek. Evet, merhaba, ben Bella. Yarışmaya katılma sebebim elimin lezzetine güvenmem. Ee, daha önce Elimin Lezzeti programına da katılmıştım. Yalnız orada pek fazla başarılı olamadım. İnşallah burada başarılı olabilirim. Ha, ben bu arada Mini Ankara'dan katılıyorum. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Sisi. Ben tam on yıldır pastaneciyim. Ve ben bu arada Mini Isparta'dan katılıyorum. Yarışmaya katılma sebebim pastanedeki yemeklerimi geliştirmem ve burada yeni tarifler öğrenmem. Merhaba arkadaşlar. Ben Pinky. Yarışmaya katılma sebebim Sisi ile beraber açtığımız pastanedeki yemeklerimi geliştirmem. Ben de bu arada Mini Isparta'dan katılıyorum. on yıldır pastaneciyim. Evet, açıkçası hepsiyle tanıştığımdan çok memnun oldum. Şimdi biz işimize devam edelim. Bugünkü yemeklerimizde çilekli pasta yapacağız. Evet, herkesin malzemeleri önünde hazırlanmış. Bir tek benimkiler hazır değil. Çünkü ben seyircilerime, yani tel ekranlardan bizi izleyen seyircilerime nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Çilekli pastanın yapımı çok basit diyenler vardır elbette. Ama bunun yapımı farklı. Buna sadece un, süt ve çilek konuluyor. Yani şeker, yumurta, kabartma tozu falan yok. Çünkü pastamın kabarmasını ben açıkçası pek fazla istemiyorum. Ve bunun içine özel malzeme olarak çi-, çilek suyu da koyacağız. Oh, şu yemek kitabımı buradan çekmem gerekecek sanırım. Ay, ay gözüm hep un oldu. Un.
Çilek, süt ve çilek suyu. Evet, malzemelerimiz bunlar. Ama bana şu an sadece unumuz ve tabağımız gerek. Evet, neredeyse bir bardak kadar unumuz lazım. Ben şimdi bu unu yerine geri koyuyorum. Ve şimdi sütümü alıyorum. Şöyle sütümü bardağıma boşalttım. Bardağımdakini de buraya. Ve bol bol karıştırın. Ya yalnız bu, bu, bu jel gibi oldu ya. Valla bizim gayet normal. Siz yapamıyorsunuz. Of, birazcık da ben yapayım bari şu işi. Evet, aynı bu şekilde hiç topak kalmayacak bir şekilde karıştırın. Valla bizimkisinde hiç topak kalmadı. Bizim de kalmadı bir kere. Ya Su, sen nasıl bir insansın ya da minisiniz. Her neyse, şuraya geç, tamam mı? Öf ya, bana ne ilk ben demiştin. Ya onlara baksana. Kendi istekleriyle yapıyor. Ya benim isteğim yoksa? Sen bu yarışmaya niye katıldın o zaman? Ben İlmin Lezzeti programından katılıyorum. Orada başarılı olamadım. Bu başarıyı burada yakalamak istiyorum. Belli orada da böyle yapmışsın eminim. Hmm. Evet, şimdi içine çileklerimizi atalım. Ve gene bol bol karıştıralım. Ve ar- ve ardından birazcık çileklerimiz yumuşasın. Bunu tezgahımızın bir köşesine koyun. Tezgahınızda batık yerler varsa temizleyin. Açıkçası benim tezgahım neredeyse hiç batmadı. Evet, şimdi birkaç dakika beklemeniz gerekecek. Ha, bir de eğer eğer boş tabaklarınız falan varsa onları toparlayabilirsiniz. Evet, böyle olacak. Yani çilekler birazcık unumuzu, ununu sütümüze çekecekler. Sonra da üstüne çilek suyunuzdan ekleyin. Ve yine bol bol karıştırın. Evet, şimdi bu kaşığınızı bulaşıkların içine atabilirsiniz. Ee, evet, şimdi bunu fırına koyma zamanı.
Ben koydum. Evet, bu arada iyi bir zaman geçirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, benim pastam böyle oldu. Ben onu dilimini de ayırdım şu şekilde. Şimdi yarışmacılarımızın pastalarını görelim. Vallahi bizim pastamız havuçlu pasta gibi olmuş. Evet, turuncu, acaba yalnız bir şey, yanlış bir şey mi kattık? Bilmem. Bizim pastamız olması gerektiğinden fazla katlı olmuş. Bence de. Şuna baksanıza. Ama süslemeyi ben yaptım. Ay aferin, alkış sana. Evet, şimdi tadıma geçelim. Ya ben kendi pastamın, pastamın tadını biliyorum ama gene de bakmam lazım. Güzel, evet. Evet, şimdi yarışmacılarımızın pastalarının tadına bakalım. Evet. Evet, ilk önce hanginizin pastasının tadına bakayım? İlk başta onlarınkisine bakın. Sizinkisine mi? Evet, ya da ilk başta onlarınkisine bakın. Bence de. Yani onların pastalarının tadı kötü ya. En son ağzınıza kötü tat bırakmayalım. Bizimkisini yiyin en son ki iyi tat kalsın. Hmm, haklısın ama onların da kötü olduğunu zannetmiyorum. Özür dilerim ama bu berbat bir pasta olmuş. Hmm, harika. Evet, bugünkü yarışmacımızın birincisi Koro Solista Bella. Yuhuu. Senden iyi takım arkadaşı olacağını hiç beklemiyordum ben de. Evet. Ay, şimdi sizi arka tarafımıza uğurlayalım. Yuhuu. Aa, kazanamadık. Yani ben bu duruma çok üzüldüm. Açıkçası ben de. Neyse neyse, sizi de sonraki günlerde eğer bir dahaki yarışmamızda da Kora'nın ve Bella'nın karşısına çıkacak olan yarışmacılarımız kaybederse siz onlarla yarışacaksınız. Ve en son tüm kazananlarımız yarışacak. Hmm, güzel bir şeymiş. O zaman sizi de uğurlayalım. Teşekkürler.
Evet, bu haftanın kazananı Kora ve belli oldu. Bir dahaki bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşçakalın.